Ulan yine mi? Ayıptır arkadaş.
Pembe cidden görmedim.
Bismillah bidarım be.
Herifin ağzına sıçtım.
Kesildi. Ben orada şey görevini yapıyordum. En sağdaki çevirme görevini. Tam görev bitti, sen geldin, ben de basıyordum report.
Nerede?
Ya kendimi susturmam lazım. Dayanamayacağım yoksa.
Bir dakika, Bir dakika.
İnanılmaz.
One minute. Abi şimdi şöyle. Herkes kafeteryadan ne tarafa gittiğini söyleyecek sırayla bak. Açık mavi sen ne tarafa gittin?
Admin'e gittim. Oradan yukarı çıkıyordum.
Girip tekrar yukarı mı çıkıyordun?
Admin'e girdim. Orada fix wiring yaptım. Ondan sonra tekrar çıktım. Yukarı doğru, kafeteryaya doğru.
Niye kart görevini yapmadın?
Unuttum ya.
Peki. Siyah sen neredeydin? Sen ne tarafa
Ben Weapons'a doğru gittim. Çöp atma görevim vardı. Apso da beni doğrular. İkimiz birlikte çöp atma yaptık.
Tamam. Kafeteryanın oradaki çöpü attınız.
Aynen. Ultimer'i de gördüm.
Ne?
Aşağı doğru devam ettim.
Lan bir dakika, bir dakika. Ben öyle bir şey yok abi. Ben sağ tarafa gittim. Filyos'u da
Tamam oğlum. Tamam oğlum, ben de
Kafeterya abi ne kafeteryası?
Oğlum Weapons işte o. Weapons değil mi? Sağ tarafa gidince Weapons.
Ben aşağı gitmedim ama.
Ben bilmiyorum. Kırmızı aşağı doğru giderken gördüm. Yanlış da görmüş olabilirim.
Aşağı gitmedim
Bir dakika Kule, sen şu an navigasyonda değil misin?
Hayır.
Neredesin?
Abi ben sağa doğru gittim. Çöp atma görevim vardı. Çöp atma görevini yaptım.
Çöp atma görevini niye storage diyorsun abi? Ben
Storage demedim. Weapons dedim.
Abi çok uzak.
Çöp atma görevi yok ki.
Var abi. Oksijenin orada var. Oksijenin orada var. Weapons'a doğru gittim. Oksijene daha sonra şey yaptım yani. Apso da yanımdaydı oğlum. Neden bu kadar polemik yapıyorsunuz?
Ata Reis sen neredeydin?
Yaptık. Kırmızı sen neredeydin? Ben de
Ben Weapons'ta size
Tamam sen Weapons tarafına gittin değil mi? Okey. Gören de var seni.
Ben gördüm. Ben de gördüm.
Tamam okey. Kaan sen ne tarafa gittin?
Ben zaten seninle beraber elektrik görevi yaptık ya storage'de. Sen benden sonra geldin. Ondan sonra gittim Lower Engine'e. Gemi alignment görevim vardı. Rapor geldi.
Tamam, yanında birini gördün mü?
Yok, giren birini görmedim. Sen de hatta daha gelmiyordun galiba arkamdan zaten.
Yok, gitmemiştim göreve. Kahverengi sen neredeydin?
Ben şu an Weapons'tayım ama sağ üstte gitmiştim şu.
Okey. Pembe sen şeydeydin, elektrikteydin. Koyu mavi sen neredeydin?
Ben navigasyon.
Yani sağ taraftaydım.
Tamam. Tamam. Sarı sen neredeydin?
Sağ taraftaydım ben de işte.
Neredeydin?
Sağ tarafta Filyoslu'yla beraber girdik oraya.
Doğru söylüyor, dibindeydi.
Tamam. Sen beraber
Doğruluyor musun?
Gördüm. Havzayı gördüm.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Koyu maviyle sarı navigasyondaydı. Şimdi Kaan bir tek sen kalıyorsun hocam. Bak.
Ben Lower Engine'deyim oğlum.
Şimdi Lower Ay, yanına girerken birini görmedin öyle mi?
Yok görmedim.
Peki Pembe sen birini gördün mü?
Abi biz yani ben birini görmedim ama önce olayı anlatayım çünkü şu an şüpheli durumundayım. Biz Ricky'yle başta direkt görevi yapmaya gittik elektrikteki. Ben sağdaki görevi yapıyordum. O sırada elektrikler kesildi. Tam bitirdiğim sırada da sen gelip reportladın. Ben de reportlayacaktım zaten.
Hatırlıyorum kesildi mi?
Hadi daha şüpheli duruma düşürdün kendini şu an.
Elektrikler kesildi.
Sabotaj.
Oyla abi oyla, elektrik falan kesilmedi ya.
Sabotaj görmedim ben.
Nerede Sabotaj falan yok.
Kesildi şu anda aşağıda yanıp sönüyor.
Ben de görmedim. Lol.
Bilmiyorum.
Yuh yani yuh.
Oğlum adam asmasam gitmiyormuş.
Gelmedi değil mi? Ben de yanlış hatırlamıyorum.
Adam asmasam gitmiyormuş.
Sabotajı gelmedi.
<laughs> Adam hep suçlu düşürdü ve ben astım. <laughs> Abi
Ha, gelmiş lan.
Varmış lan, adamı boşuna astırdınız. <laughs> Bir de sabotaj varmış. Ağzına sıçayım. <laughs> Abi rezalet ya. Rezalet ya. Rezalet. Gerçekten rezalet ya. Of. Allah aşkına ya. Ne yapıyoruz biz abi? <laughs> Ne yapıyoruz? Çocuğun ağzına sıçtım yetmiyormuş gibi. <laughs> Adamı bir de astırdım ya. Ulan çok iyi.
Yapıyorduk yani.
Pezevenge bak, 2 saniye bıraktım ortalığı. Atana sonra ışınlandı ya. Ha, Ata telefondan oynuyor. Medbay elektrik security'de adam var abi. Elektrik.
Beyler bir şey mikrofonu kapatmayı unutuyor, sürekli gülüyor öldüğünde.
Şu kıkırdamaları yapmayın. Aynen. Çok yanlış bir hareket.
Ben birisinden şüpheleniyorum ama <laughs> neyse söylemeyeyim, güleyim.
Tamam şunu söyleyeyim. Birkaç kişi gördüğüm için söyleyeceğim. Kimdi şeyde?
Beni mi soruyor?
Security'deki kimdi? Lotus teşekkür ederim abonen için.
Security'deki bendim.
Security'deki sendin. Lower Engine'deki kimdi?
Tam cevap vermeyecek o zaman. Imposter'ımız büyük ihtimalle o. Katil de şeyde mi çıktı? Ceset elektrikte mi çıktı ata?
Double atılmış.
Ben şeyde buldum. O elektrik yapma görevinin tam oraya geldim. Report dışı çıktı. Direkt bastım.
Hangi elektrik yapmak?
Herhalde elektrik var ya, sabotaj.
Ha. Tamam ya, orada olduğuna eminim. Bir kişi Medbay'de, bir kişi elektrikte, bir kişi de security'deydi çünkü. Hani üçünden birinin şey çıkmasını bekliyordum.
Ben
Imposter çıkmasını bekliyordum. Diyebileceğim bu kadar. Kameradaki kişi kimleri gördü, nerelere baktı biraz konuşsun bakalım.
Ben kameraya bakmadım.
Niye security'deydin?
Girdim çıktım.
Yok, security'de sürdü.
Vent o zaman.
Security'de biri var yani. 5 saniye en azından var. Ya neye baktın orada yani?
Vent atmış olabilir.
Dolandım çıktım. Böyle boş girdim yani.
Niye boş girip dolanıp çıkıyorsun oğlum?
Impostor değil mi ya?
Direkt seni şu an şey yapıyorum yani.
Gemide Boston olanları sevmeyiz.
Şey oldu
Ay çok saçma abi.
Ha dolandım.
Adam imposter değilse bile inanılmaz saçma bir hareket.
Beyler.
Anlatabiliyor muyum? Yani niye bomboş girip geziyorsun ki içeride?
Beyler Remas'ın isim neydi?
Remas Rus işte.
Tamam yok.
Erkin de ölmüş. O kim bilir nerede öldü. Bakalım hayırlısı.
Emperyan. Kime ne yapıyorsun?
Ben Lynx'e verdim. Saçma buldum. Geri kalan kimseyi konuşturmadım. Çünkü konuşturduğum tek adam çok saçma bir şey söyledi yani.
Bir dakika, Lynx'i mi asıyoruz?
Ben Lynx'e verdim abi.
Oha.
Oha.
Peki.
Yuh be kardeşim be.
Hayvanlar.
Ya saçma, anlatabiliyor muyum? 5 saniye herif şeyde duruyor. İçeriye girdim gezdim diyor. Ya Allah aşkına. Neyi gezdin security'de? Hayırdır, şiş yürüyüşüne mi çıktın yani? Apso, Regork. Ata. Emperion. Bak görev yapmaya gelenler arasında da Lynx yok bu sırada. Lynx elektriğe gidiyor. Yeşil geliyor.
Oksijen, navigasyon, kafeterya, security. Security'de adam yok. En son oradan geldiğini gördüğüm kişi Lynx. Hayırlısı. Şeyler de kapalı, kapatıldı kimse gitmesin diye. Eyvallah, hoş geldin yavru.
Nerede?
Herkes yerini söylesin önce.
Ben kafeteryanın Medbay kapısındayım.
Kafeteryanın neresindesin?
Medbay kapısına doğru gidiyorum abi. Ya da oradayım, tam hatırlamıyorum.
Tam nerede?
Medbay kapısındayım tam.
Onun dışında neredeydin?
Admin'deydim abi. Hatta sen de şeye bakıyordun.
Tamam, Emperian neredesin?
Lower şeydeyim. Shield'den storage'e geçiyordum. Hatta Rigor gördü beni.
Tamam.
Shield'den storage'a. Ben nasıl göreyim seni Shield'den storage'a geçerken? Ben hiç oraya gitmedim ki.
KON görmüş olmasın?
Oksijende biri vardı da. Yeşillerden biri vardı.
Görmüş olmayayım.
Tamam, Lynx. Sen neredesin?
Sol üst.
Tamam. Apso.
Weapons'tayım.
Filioslu.
Storage.
Nereden geldin storage'a?
Admin'den geçtim. Rock'la Kaan'la birlikte yere çalıştım.
Tamam, sen şeyi gördün mü peki Apso Lynx'i sağ üstte?
Lynx'i en son oksijende
Sen dur.
Sol üstte, sol üstte.
Beyler Bana sordu, bana.
Sağ üstte değil.
Sol üstte hiç olamaz. Ben Lynx'i açıyorum. Ben sebebini söyleyeyim. Security'de buldum cesedi. Onu da admin panelinden bakınca oraya döndüm. Kameraya kimse bakmıyordu security'de. ama biri vardı.
Kaan abi,
Sus. Oğlum konuşuyorum. Niye beni bölüyorsun?
Yanlış info verdiğini biliyorum çünkü o yüzden.
Hayır abisi, admin panelindeyim. Bir kişiyi gördüm security'de, kameranın ışığı yanmıyordu. Kafeteryaya çıkarak gittim. Önce kafeteryada kapım kapandı. Daha sonra upper engine'de kapım kapandı. Bütün süreç boyunca kameralara kimse bakmıyordu. İçeri girdiğimde de ceset vardı. Neden Lynx'i suçladığımı da söyleyeceğim. Filios bir daha sözümü keser ve atarım seni buradan anında. Lynx'i söylememin sebebi de şu: elektrikte uzunca bir süre görev yaptım. Gir çık yaptım birkaç kere. O ara beni gören olmuştur belki görev yaparken. Lynx'in bir tek yukarıdan security'den elektriğin önünden geçtiğini biliyorum. Security'den aşağı inip. O yüzden Lynx diyorum. Şu anda Lynx'i doğrulayan var mı?
Hayır bir dakika, şimdi 7 kişiyiz yani. Asmamız saçma. Yani o duoya oyun biter yani.
Değil.
Öyle.
Ben senden eminsem değil yani.
Bayağı
Sen kendini savun.
O Yani ne diyeyim?
Bir şey diyeceğim. Sen kendini savunacağına diyorsun ki birini asmayalım, birini asmıyor. Senin kendini savunman lazım abi.
Bayağı iyi savundun.
Ya benim savunacak bir şeyim yok çünkü. Adam kafasına koymuş, her el beni söylüyor.
İlk elde zaten şüpheliydin. Şimdi daha çok şüpheleniyorum senden.
Yani adam beni kafasına koymuş abi.
Filioslu'nun verdiği infoda büyük ihtimalle oksijende gördüm olacaktı. Zaman çizelgesine dikkat etmen gerekiyor Filioslu böyle durumlarda.
Başka bir şey diyecektim de neyse boş ver. Geçti artık. Attık.
Ya amına koyayım, niye oy verdin o zaman?
Öğrenmişler.
Oradan ata indi, arkasından Apso gidiyor. Basmak saçma yok. Değil. Öyle bir şey yok yani. Ata Regork. Apso. Peki bir dakika, kapı niye kapandı? Kamera niye kesildi? Tamam. Al işte. Ata olduğu şeyden belli. Sabotajı böyle erken atmasından belli. Kimsenin yapacağı bir şey değil bu çünkü. Beyaz çikolata her türlü. İki görevim kalmış. Onlarla da beraber bitiyor anladığım kadarıyla.
Alo alo.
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 Şimdi bir de kendini taratırken öldürmüşler Kaan'ı. Emperian kamera izliyordu. Görmüş olması lazım eğer biri girdiyse Medbay'e.
Göremez. Nereye görecek abi? Beni en son orada göreli 20 saniye geçmiş.
Rigor neredeydin en son?
Onu söylesene önce ya.
En son Shield'dan şeye geçtim, storage'a geçtim. Storage'da o yaprakların son görevini yapıyorum, yaprak dökmenin.
Abi böyle bulunmaz.
Rigor doğru söylüyor.
Emperian'ı en son
Ya Kaolan
Nerede?
gördüğü süreyi söylemediği sürece bulamaz yani.
çünkü kameradaydım gördüm.
Net birini asmamız lazım şu anda.
Kim bilir ne zaman öldüm o anasını satayım.
Aa, <clears throat> şimdi şöyle bir şey var. Medbay'den kill'i alıp security'ye kamera atlamadığını ben bilemem yani öyle bir şey yok o şey.
Eyvallah.
Beyler bir şey diyeceğim. Kaan nerede öldü dediniz?
Medbay'de kendini taratırken ölmüş.
Medbay'de kendini tanıtırken ben Kaan'la kırmızıyı gördüm Medbay'e girerken.
Al işte.
Aha.
Kırmızı çünkü ben çıkarken kırmızıyla birlikte girdiler Medbay'e.
Emperian.
Hayır, beni Apso gördü zaten kameranın orada uzunca bir süre durdum görevlerim bittiği için.
Bu arada çift kill mi çıkmış? Evet, çift kill. Yani iki tane şey olabilir ya da süresi dolup şey yapmış olabilir.
Emperian savun kendini.
Bence Empyrean çünkü ben kırmızıyla şeyi gördüm.
Ve en son ben Rigork'u izledim kameradan. Ondan sonra Apso gelince irkildim birden geri çekildim. Apso görevini yapıp gidince geri geçtim kameraya. O sırada kesilmiş büyük ihtimal birileri.
Tayı seni kim öldürdü?
Kaonen nerede? Ha, Kaonen yaşıyor mu?
Benim gördüğüm çok uzun zaman önceydi. Olmayabilir yani. Çünkü ben ama emin değilim yani Empyrean olduğunda.
Sen nerede?
Ya bak şu anda biliyorsun yaptığın olay yüzünden tamamen allak bullak ettin kafamızdaki her şeyi.
O zaman bir tane kaldılar ya.
Emin değilsen söylemeyeceksin ama.
Yani ben sadece yani öldürenin Empyrean olacağını kesin demedim.
Beni ata öldürdü.
Adamı girerken gördüm.
İşte en son öyle görünmüş. Şu an benim gözümde Emperian.
Abi en son
Tamam bir
Kesin yani.
gördüm.
saniye abi. Biri suçlamayın birbirinizi.
Fıttırıyorum ya.
Ata neredeydin abi?
Ben kafeteryada şey yapıyordum.
En son gördün de ne kadar süre önce gördün abi?
Download görevini yapıyordum.
Ne kadar süre önce gördün?
Ondan sonra
Sanki hemen beni en son göreli herif 15-20 saniye olmuş.
ışıklar kapandı. Oraya gidiyordum. Report geldi.
Bunu söylemiyor da ben en son onun oğlunu gördüm.
Işıklar şu an kapanmadı abi.
Ulan 15-20 saniyede gemiyi dolaşıyorsun ya.
Ben Medbay'e girdiğimde. Kapalı mıydı ışıklar? Tamam, tam reportlarken kapanmış demek ki. Şimdi şöyle bir şey var.
Filioslu mu öldürdü seni?
Emperian kesip vent atmış olabilir kameraya. Kaunen de kesip geçmiş olabilir storage'a.
Beni görürler.
Ceset Medbay'de.
Seni Filioslu mu öldürdü?
Sen Emperian sen Kaunen'i Medbay'den çıkarken gördün mü abi kamerada?
Ben nereye
Adam storage'a girmiş.
Lynx.
Görmedim ben Kao'yu.
Biliyorum işte.
Storage'a girdim demedim ki. Ben kafeteryaya girdim dedim. Orada iki tane görevim kalmıştı.
Nereden girdin?
Onları yaptım. Bir tane kaldı sadece.
Nereden girdin abi o zaman?
İlk başta ışıklar kapandı ya. İki kere ışıklar kapandı. Bir başta Bir kere de report gelmeden önce öyle hatırlıyorum. Yani sonlara doğru geldi bir tane.
Nereden, kafeteryaya nereden girdiğini soruyorum ben sana. Sadece bu.
Ama abi bir ara bak en başta, en başı hatırla.
Aynen boş info veriyor ya.
Reaktöre gittik ya hepimiz.
Biraz hani altını doldur bir şeyler söyle.
Ondan sonra hepimiz şeye gittik. Kafeteryaya doğru gittik.
Bomboş info saçıyorlar ortalığa yani.
Ben orada Weapons'ta silah vurma görevini yaptım. Ondan sonra çöp atmayla download'u aldım.
Ahmakça geliyor bana bu.
Ondan sonra zaten şey oldu. Işıklar geldi.
Nereden girdin kafeteryaya? Ben anlayamıyor muyum?
Oğlum nasıl anlayamıyorsun kanka?
Vallahi anlayamıyorum ya.
Hepimiz girdik ya şeyden. Reaktörün oradan geldik.
Çıldırmalık.
Ya ben Emperyan ya da skip vermeyelim abi.
Beyler skip verin. Enerji basalım. Enerji basalım.
Kaan'ın önüne atalım bence.
Şey basarız. Enerji basalım. Ben çıkacağım zaten bu elden sonra çıkacağım ben. Yoruldum artık.
Küfür edecektim de edemiyorum.
Yani yanlış info vermek istemiyorum.
Yoksa küfür edecektim.
Düşünemiyorum şu an. Üzgünüm yanlış bir şeyler diyorsam.
Kapalı.
Yoruldum çünkü.
Bak.
Çıkayım artık.
<laughs> Erkin sen nerelerde geziyorsun Erkin? Ya çıldırmamak mümkün mü? Sen söyle. Adam Kaan'ı en son Emperyan'la gördüm diyor. Oyunun ta başında görmüş beni. Allah aşkına yani. Verdiğin infoya sıçayım ya. Ortalığı karıştırıyorsun boş yere. Kim nerede acaba?
Ya abi ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. İç içe, iç içe, iç içe. İç içe. Biliyorsun nereye?
Abi konuşma abi.
Abi ne oluyor ya? Kim konuşuyor?
Özür dilerim abi, mikrofon açık olduğunu unuttum.
Böyle iç içe geçerseniz böyle öldürür herifi.
Emperyan.
Hadi bakayım.
Evet.
Hala Emperyan diyor.
Kolay gelsin.
Al işte.
Bu arada Imposter Rigor.
Ah.
Apso ile beraber
Abi ya ciddi olamazsınız ya.
Adam
Apso doğrular beni muhtemelen.
İnanamıyorum ya.
evet, iç içeydik. Orada adam direkt yani animasyonu gördüm ölecek diye.
İnanamıyorum ya.
Ben bilerek açmadım o elektrik panelini.
Başka kimse yok muydu yani içinizde? Abi inanamıyorum ya.
Rigor direkt yalan söylüyor. Apso ile dip dibeydim.
Emperyan kart, Emperyan kart, sana bir şey soracağım. İlk baştaki ilk basamadığımız yani Fix Light'ta, sabotajda senle biz beraber girdik değil mi?
Abi niye bir kere üst üste duruyorsunuz şu lanet olası şey görevinde ya?
Niye bozuyorsun abi şeyi? Yani çok saçma.
Ben şu an
Yanan bir tane var zaten. Onu ellemeyeceksin. Diğerleri siyah.
üçüncüyle Dördüncüyü ben tıkladım.
Onları yakacaksın yani. Çok basit yani, anladın mı?
Üçüncüyle dördüncü kapalıydı ikincide.
Allah'ım.
Ben hayır, birinciden bahsediyorum abi. Çok basit. Birincide bir tanesi yanıyordu, dört tanesi kapalıydı.
Ya ne kahvenin atması, şu an birbirlerine
Onlara yukarı
Birincide üç kişiydi içinde.
oy verdi bu iki kerkenes.
çıkartacaksın.
Üç, üç kişiydi içinde birincide.
Yani neden bozuyorsun abi? Hayır, birincide üçüncü sonradan geldi. Biz seninle ilk baş ikimiz koştuk.
Oğlum ben vent kill'e öldüm.
Bu arada iki kişi olmadığını biliyoruz.
Sen Emperion girdi dedin.
LineX'i attık zaten.
Kaç saniye önce girdiğini ya söylesene.
Linex kesin şeymiş.
20 saniye oldu sen onu göreli.
Bir kişi var zaten.
Emperyal'ı
Rigork self report diyorum ben.
vurduğunu direkt gördüm yani. Bu arada şunu söyleyeyim, öldürdükten sonra direkt report edemiyorsun. Birkaç saniye basamıyorsun.
Rigork'un beni görmesi çok saçma. Absol'le ikinci görevi yaptık çünkü tam o sırada report geldi.
Yani Emperia'nı direkt gördüm yani öldürdüğünü. O yüzden.
Ah.
Abi
Apso dibimdeydi.
Önceki
yani şimdi
Apso'nun beni görmüş olması gerekiyor
Abi delirmemek mümkün değil ki. Ne yapayım?
50-50 şansım var şu an ikinizden birini asmak için.
Ne yapayım bilmiyorum ya.
Efendim?
Delirmek için şey oluyor yani.
50-50 şansımız var şu an.
Abi
İkisi de birbiriniz diyorsunuz.
Ortam çıkıyor. Devamlı delirmelik ortam.
Ork, sen bir şey diyeceğim.
şimdi şöyle düşün. Önceki bir konuşalım. Tamam sen.
Okey, konuş konuş konuş.
Tamam. Şunu söyleyeyim.
Konuş abi.
Önceki yani eğer arada kaldıysanız o adam bu adam önceki ölümden de meçhul olduğu için daha çok şüpheli yani. Ben önceki ölümde tam tersi yerdeydim ve doğrulandım da.
Ya.
O yüzden onu söyleyeyim. Buyur Absul, sen konuş.
Şimdi sen Gork, ben abi görmedim seni de.
Apso beni görmüş olmam lazım.
Yani Fix Light vardı zaten. İç içe çok fazla geçmedik. Belki bir kere. Ya zaten orada hepimiz oradaydık oğlum yani.
Ya yok, bu oyun benim ömrümü çürütüyor zaten ya.
Biri birini öldürdü işte. Beni gördü diye bir şey yok da. Gork şimdi sen Emperian öldürdü gördün mü diyorsun?
Evet.
Sen Emperian ne diyorsun? Sen Gork öldürdü ben gördüm mü diyorsun yani?
Hayır, ben görmedim. Seninle beraber Light'a gittik son kez. Light'ı tam düzelttik. Light'ın görevi oldu. O sırada report geldi. Rigork da beni söyledi.
Hmm.
Haliyle Rigork'u suçluyorum.
Hani self report desem self report. Çünkü çok hızlı reportlamış. Ya sen görmedim diyorsun. Ama geçen turdan da sen şüpheli.
Bence self report.
Kaan'ı nasıl görmüyorsun? Hani beraber çıkmışsın.
Geçen sefer ben şüpheli değildim. Çünkü Filios'lu oyunun başında gördü beni.
Abi
Oyunun başındakini söyledi.
hocam birini asmamız lazım. %50-50 ihtimal.
Birini asmamız lazım değil. Bir kişi var. Yani yüzde birini asmamız lazım değil. Görevler de çok Ama ya ben Atadan çok şüpheleniyorum abi.
Hayır hayır atmıyorum. Ben verdim.
Yani siz o gördüm o gördüm diyor ama ben Atadan şüpheleniyorum yani.
Hayır. İyi o zaman skiple. Ben de skipliyorum.
Bu bambaşka çıldırtıyor insanı.
Skiple bari.
Skiplemeyip birini atsa al işte. Al işte. Abi inanılmaz şüpheleniyorum dediğim adamı niye dinliyorsun?
Ata ya. Ata ya.
Abi şu sandalyenin kollarını falan sökeceğim ya. Ya şüpheleniyorum diyorsun, bak adam iki kez aynı cümleyi söylüyor. İyi skiple o zaman, skiple diyor. Hemen skipliyorsun sen de. Bitti. Öldünüz. Hayırlı işler. Birinizi öldürse bitiyor zaten.
Ha, öldürdü. Kaç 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 kaç. Ha?
Ananı sikeyim.
Geçmiş olsun.
Şükür.
Olsun.
Abi inanılmaz bu oyunun dönmesi var ya, resmen kerkenes şansı yani. Başka bir şey değil.
Neyse, Ben bunu kendi kafamda kazanmış sayıyorum. Ben çok iyi oynadım.
Aynen abi, Ata kazandı bence.
Orada kapıya geç bastım ya. Kill şey oldu.
Abi saçımı başımı yolduracaksınız ya.
Helal olsun.
Saçımı başımı yolacağım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi ya.
Yanlış görmüşüm ben ya.
Regork Allah Allah. Regork nasıl gördün sen o herifin onu öldürdüğünü acaba ya? O kadar kişi üst üste dururken.
Harbiden.
Ulan 4 kişi üst üste adam diyor ki gördüm o öldürdü, gördüm o öldürdü.
Zor mu ya? Vallahi beynimizi yaktı ya.
Oktanus desen beni 20 saniye önce görmüş, diyor ki Emperyan'la beraber girdi. Ulan 20 saniye önce gördün beni ya.